Sayın seyirciler, İstanbul'un elektriği çöpten çıkacak. Çöp gazından elektrik üretecek tesis Başbakan Erdoğan tarafından hizmete açıldı. Erdoğan törende yaptığı konuşmada ekonomik durgunluğun ne zaman aşılacağı sorusuna cevap verdi. Başbakan İstanbul'daki gecekondu yıkımlarında çıkan olaylara da değindi.
Başbakan Erdoğan Kemerburgaz'da çöpten enerji üretecek tesisi hizmete açtı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan tesisler 30 milyon avroya mal oldu. Ancak üreteceği elektrikle 122 bin ailenin elektrik ihtiyacını karşılayacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak 5 yılda 5.4 milyar lira, 5.4 katrilyon su ve çevreyle ilgili yatırım yaptık. Ve düzenli çöp sahalarımızdan tutunuz da kentin her alanını tekrar çevreyle buluşturan bir noktaya getirdik.
Başbakan Erdoğan çöp gazını elektriğe çeviren tesisin açılış butonuna basarak üretimi başlattı.
Kırmızı motorlar böyle duruyor, göreceğiz. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Evet. Hayırlı olsun. Türkiye şu küresel finans krizine rağmen, ekonomik krize rağmen yere sağlam basarak evvelallah emin adımlarla geleceğe yürüyor. Birçok kişiler hala felaket tellallığına devam ediyor. Birçok kişiler hala psikolojik bir baskıyı halkımın üzerinde estirmek istiyorlar. İşte bu tesis bu havayı estirenlere aynı zamanda bir cevaptır.
Erdoğan ekonomide düzelme için takvim de verdi.
Ve bütün olay bu yıl sonuna kadardır. Evelallah 2010 yılı tekrar yeniden sıçrama yılı olacaktır. Bunun da müjdesini buradan rahatlıkla verebilirim.
Başbakan İstanbul'da kaçak katların yıkımında çıkan olaylara da değindi, medyanın konuyu ele alış şeklini eleştirdi.
Acite ediyorlar. Niye yıkılıyor diye. Yapılan şey hukuksuz değil. Hukuksuzluk ortadan kaldırılıyor. Peki yapılırken neredeydiniz deniliyor. Eğer bunlar hakikaten bu belediyelerin müsaadesiyle yapılmışsa bu belediyeleri o zaman teşhir edin, ifşa edin.
Türkiye onu Genelkurmay Başkanı'yla Kürtçe konuşurken tanıdı. 72 yaşındaki Meryem Sidar, Şırnak'ta Orgeneral Başbuğ'yla yaptığı